Bunu yiyince var ya çat diye ayağa kalkacaksın. Sen güven bana.
Bu ne Demo ya? Kokusu da bir acayip.
Ay sen ne zor hastaymışsın ya. Söylenme artık. Ay ilaç niyetine. Hadi. Sen şuna devam et. Ben buna bir bakayım.
Hayırdır?
Ya ben bu tanışma uygulamalarından birinde biriyle meç oldum da. Ay sohbeti aşırı sarıyor Ayda.
Göstersene resmini.
Göstereyim. Bak şimdi.
Yok mu başka resmi?
Yok. Utangaç biraz.
Ya kızım dikkat et bak. Saçma sapan biri çıkacak sonra başına iş açacaksın.
Hemen moral boz zaten. Eğleniyoruz azıcık şurada.
Ya senin için diyorum. Güven vermedi bana, kimdir ne değil belli değil.
İyi. Teoman mı?
Nereden anladın?
E şükür yüzün güldü de ondan.
Demet ya.
Sen de şunu bitir, benim canımı sıkma. Ben de toplantı için bilgisayarını ayarlayıp geleyim. Bak bitir onu ama.
Demet.
Hı.
Şunları da kaldırsana bir ara.
Olur.
Halletmişsin. Sağ ol Demo ya.
Rica ederim. Ama yapabileceğim başka bir şey yoksa ofise dönmem gerekiyor.
Dön bir tanem sen. İyiyim ben.
İyi bakalım. Yalnız gözümden de kaçmadı. 2 dakikada halletmişsin makyajı, bravo.
İşte öyle bir elimi yüzümü düzelttim.
Ya bir de beni yiyorsun iş için diye. Şimdi sen bu makyajı Teoman için yapmadın mı?
Çıkmıyor muydun sen?
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Demo. Akşam işin bitince geleceksin değil mi buraya? Beni annemin eline bırakma.
Olur, gelirim.
Yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.